Değerli misafirlerimiz, 10 Avantaj Kişisel Franchise Projesi ile kazanmaya hoş geldiniz. Lütfen bu 10 bilgilendirmeyi dikkatli olarak takip edin. Kurucularımız hayatının büyük bir bölümünü insanların refah düzeyine ulaşması için adamış, bu konuda çeşitli konferanslar ve eğitimler vermiş, uluslararası platformlarda ülkemizi temsil etmiş bir eğitimcidir. Yıllardır hayatını ve ismini adadığı online ticaret konusu çerçevesinde değer yaratacak bir proje aramaktayken 10 avantaj doğar. Bayilik sistemi içerisinde atıl duran ve nihai tüketiciye hiçbir zaman ulaşmayan bir paranın bulunduğunu ve bunun üzerine bir internet sitesi inşa edebileceğini, hatta bunun dünyada çeşitli örneklerinde olduğunu görerek 10 avantajı hayata geçirir. Bunun için gerekli web sitesi algoritmaları ile yönetim panellerini tamamen bu amaç için yazılır ve 10 avantaj 1 Ocak 2015 tarihinde sizlere yepyeni bir konseptle ve 10 farklı başarıya ulaşmış projeyi tek çatı altında birleştirerek ilk avantajlarını dağıtmaya, ardından da bolca fayda oluşturup her kesimden insana kazanç, takdir ve ödüller dağıtmaya başlamıştır. Şirketin PR'lığını üstlenen kardeşi Halil İbrahim Yücel, 3 voleybol milli takım oyuncusu arkadaşı ile birlikte Arkas Holding bünyesinde profesyonel spor hayatına devam etmektedir. Genel merkezimiz Maslak Sarıyer İstanbul adresindedir. Eğitim ofislerimiz ise sizlere 4 farklı lokasyonda hizmet veriyoruz. Bunlardan ilki genel merkez binamızın bulunduğu Maslak İstanbul ofisimiz, ikincisi Anadolu yakasında bulunan Akkom ofisimiz, üçüncüsü İzmir'de Megabol Tower ofisimiz, dördüncüsü ise Ankara'da bulunan The Paragon Tower'da sizlere eğitim ofislerimize hizmet veriyoruz. Depomuz 750.000 TL yatırımla 2500 metrekare depo ve 5000 çeşit ürün ile sizlere hizmet veriyoruz. Sektörlerimize şöyle kısaca bir bakacak olursak bunlardan ilki şehir fırsatları. Çevrenizde fırsat alanlar var mı? İşte birçok fırsatı alışverişten eğlence, etkinlikten spa'ya, yeme içmeden güzelliğe, tatilden birçok farklı sektöre kadar bütün ürünleri %10 ila %90'lara varan indirimlerle alabilme imkanı sağlayan bir fırsat sitesi. İkinci ise turizm, tatil iste gelsin. Çevrenizde tatil yapan insanlar var mı? Üçüncü projemiz marketten iste gelsin. Çevrenizde kaç kişi gıda alışverişi yapıyor? Halen Türkiye'de 36 milyon ev şu anda bu ürünleri günlük düzenli olarak kullanmakta arkadaşlar. Dördüncü projemiz ise süper esnaf. Çevrenizde esnaf varsa doğru yerdesiniz. Bugün bir telefon aksesuarı, bir fotoğraf makinesi ya da bir anne bebek ürünleri, kozmetik ürünleri ya da bay bayan çocuk kıyafetleri ve ayakkabıları satan tanıdık esnaflarınızı 10 avantaj müşteri potansiyellerinden faydalanmasını sağlayarak ekstra gelirler elde etmesine vesile olabilirsiniz. Beşinci projemiz ise yemek iste gelsin. Çevrenizde kaç kişi yemek yiyor?
Evet arkadaşlar, bütün projelerimiz yıllar önce hayata geçmiş ve başarıyı yakalamış birçok e-ticaret sitesini tek bir çatı altında birleşen bir projedir. Altıncı ise çiçek iste gelsin. Çevrenizde kaç kişi çiçek sipariş veriyor? Türkiye'nin her tarafına anında çiçek siparişi verebilip ve gönderebilirsiniz. Yedinci ise memleketten iste gelsin. Çevrenizde kaç kişi memleket lezzetlerini özler? Özellikle Edremit Körfezi'nden, zeytin bahçelerinden özel zeytinyağı ve zeytinler, Çanakkale Trakya bölgesinden peynir, farklı bölgelerden yine buna benzer çeşitli ürünleri isteyebilme özelliğine sahipsiniz ve sizlere doğal ortamından bu ürünlerin gelmesini sağlayabilirsiniz. 8. projemiz pazar yeri. Kendi ürünleriniz varsa satışa sunabileceksiniz. 9. ürünümüz ise tamamen bir kişisel web sayfası. Kendi web sayfanızı kişiselleştirebileceksiniz. 10. ve son projemiz e-ticaret, yani kendi alan adınıza bu projelerin tamamıyla sahip olabileceksiniz. Evet, peki hadi hep beraber gelin 10 avantaj sistemi nasıl çalışıyor bunlara göz atalım. Kurumsal alışveriş sisteminin gücüne şöyle bir baktığımızda belli bir çerçevede kendi ismini markalaştırmış ve çeşitli bünyelerde, çeşitli illerde farklı insan kültürlerine sunulabilecek bir ürün gamıyla sizlere kurumsal hizmet veren firmalardır, kuruluşlardır. Bu kuruluşlardan yaptığımız alışverişlerle bu kuruluşların sahipleri bizlerden para kazanırlar. Peki kişisel alışveriş sisteminin gücü nedir bu yeni kavram? Kişisel alışveriş sisteminin gücü aslında sizlerin kendi aylık tüketmiş olduğunuz ürün gruplarını belirli bir süreç ve belirli bir nokta içerisinde kendi e-ticaret sisteminin üzerinizden alışverişinizi yapmak. Bununla beraber çevrenizdeki birçok kişiye aynı şeyi tavsiye etmek, onların da aynı şeyi başkalarına tavsiye etmesiyle oluşan bir kişisel alışveriş sistemi var. Bu kişisel alışveriş sisteminden belirli oranlarda ekstra rakamlar kazanarak aylık gelirlerinizi kat be kat katlayabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu vesileyle baktığımızda kazanç ve fırsat örneklerine şöyle kısaca göz atacak olursak, şirket kasasına giren kazancın %40'ını size, %35'ini vergiler ve banka komisyonlarına, %15'ini kendisine, %10'unu ise yine KOBİ'leri sisteme dahil eden kişiye 4 farklı şekilde dağıtır arkadaşlar. Online marketten yapılan alışverişlerin kar dağılım oranı %40'tır arkadaşlar. Yani sizden sonra gelecek 4 line'ınıza, 4 jenerasyonunuzun yapmış oldukları tüm alışverişlerinden, yaptırmış oldukları tüm alışverişlerden, müşterilerden ve organizatörlerinin yapmış oldukları tüm cirolardan size toplamda %40'lık bir gelir dağıtılan kısımdır.
Evet arkadaşlar, kısaca bir şehir fırsatlarından da örnek verecek olursak yaklaşık bir ay önce Cinemaximum'la anlaşılmış çok özel bir promosyondan bahsedeceğim. 47 TL değerinde yaklaşık %47'lik bir indirimde bilet, orta boy popcorn ve içecek menüsünü 47 TL yerine 27 TL'ye alabileceğiniz bir promosyondur bu. Bu sadece bir örneklemedir ve bir aylık bir zaman içerisinde 26.034 kişi bu fırsatı satın almıştır. Sizler eğer bu Cinemaximum anlaşmasını yapıp şirketimizin internet sitesine dahil etmiş olsaydınız bu 26.000 kişi üzerinden her bir biletten 1 TL para kazanacaksınız. Yani 26.034 TL bir anda bir gelire ulaşmış olacaktınız. Bu her ay yapılan bir alışveriş olabilir. Bu bir McDonald's kuponu olabilir. Bir Burger King kuponu olabilir. Ya da buna benzer farklı can alıcı firmaların sizlere sunmuş olduğu fırsatlar olabilir. Bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Yani aslında kazancınızın bir sınırı yoktur. Sadece vizyonunuz kadar kazanabilirsiniz. Peki bizimle nasıl çalışabilirsiniz? 3 farklı şekilde çalışabilirsiniz. Öncelikle sadece part-time çalışmak istiyorum. Günde 2 saat minimum internet başında zaman ayırırım. Şirketin belirlemiş olduğu görevlerde bulunurum ve bu görevlerden dolayı bana haftalık organizasyonuma yeni organizatörler dahil edilmesini sağlayabilirim diyorsanız çok doğru bir yerdesiniz. Full time çalışmak istiyorum dediğiniz takdirde ise bizlerle beraber günde 2 saat ila 4 saat arasında yine internetten çalışarak ya da eğitim ofislerimizde belirli saatler arasında yapılan eğitimlere katılarak gelir elde edebilirsiniz. Üçüncü ve crazy time dediğimiz bizlerle beraber günde 4, 8, 12 saat ekstra çalışarak çok ciddi gelirlere aylık 20.000 ila 200.000 TL arasında gelirlere ulaşabileceğiniz bir çalışma şeklidir arkadaşlar. Bunlar tamamen sizin tercihinize kalmıştır. Hangi şekilde çalışmak istiyorsanız bizimle hayatınıza devam edebilirsiniz. Evet, cesaret. Yeni bir şey ya da daha iyi bir fikri herkesten önce denemektir. Önce başkalarının yapmalarını beklerseniz sizin için çok geç olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmak gibi. Peki bizlerin size bugünkü ortaklık teklifi nedir? Öncelikle yapmanız gereken tek şey bir alışveriş sitesi açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ise sadece ve sadece sizi bu videoyu izlemenize vesile olan, referans olan arkadaşınıza dönmek ve ondan bir üyelik formu linki istemek. Üyelik formu linkini istedikten sonra gerekli bilgilerinizi dolduruyorsunuz ve bu bilgileri doldurduktan sonra en alt kısımda kayıt modeli denilen noktaya geldiğinizde e-ticaret sitesi satın almak istiyorum butonunu tıklayarak ikinci adıma gitmeniz gerekiyor.
İkinci adıma gittiğinizde ise karşınıza çıkacak sayfada paketler kısmından free paket, yani ücretsiz paketi, daha sonrasında da ödeme tipinde de ücretsiz ödemeyi tercih edip sonra ödeme yap butonuna tıkladığınızda otomatik olarak sayfanızda size üyelik onayı ile ilgili şöyle bir mesaj gelecek. İşte bu üyelik onayının mesajını aldıktan sonra artık siteniz kullanıma hazırdır ve siz de yönetim panelinize girerek müşteriler dahil edip ömür boyu bunlardan gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Öncelikle arkadaşlar bir 15 dakika soru cevap arası vereceğiz. Bu soru cevap arasında sizlerin bu kısma kadar olan tüm sorularının net bir şekilde cevaplarını alacaksınız. Bunları cevapladıktan sonra ikinci kısım olan kazancımızı nasıl arttırabiliriz? Hangi aşamalarda ne kadarlık bir gelir elde ederiz? Yaklaşık 4,5-5 dakika sürecek olan bir videomuz daha var. Bunu izledikten sonra bugünkü sunumumuzun sonuna gelmiş olacağız ve sizlerle ne şartlar altında hangi süreçlerde çalışacağımızın kararını vereceğiz. Şimdiden sizlere tekrardan iyi seyirler diliyorum.
Sevgili dostum, bugün çok önemli bir gün. Senden ve senin gelecekteki gelirlerinden bahsedeceğiz. Dünyada ilk kez Türkiye'de uygulanan bir alışveriş yöntemiyle inanılmaz kazançlar dönemi başlıyor. Şimdi birkaç dakika beni dikkatle dinlemeni istiyorum. Hepimiz çocuklarımızı pahalı ve kaliteli okullarda okutabilmek, istediklerimizi alabilmek, yurt dışında mükemmel tatiller yapmak, güzel bir eve, güzel bir arabaya sahip olmak istiyoruz. Halbuki büyük bir kısmımız ücretli çalışıyoruz ve hayat hiç kolay değil, biliyoruz. Türkiye'de birçok kişinin ufacık emekli maaşı dışında herhangi bir gelecek garantisi yok. Hep daha yüksek kazançlar hayal ediyoruz. Belki de büyük ikramiyeyi bekliyoruz. Daha da çok bekleriz, bunu da biliyoruz. İşte dostum, bugün farklı bir gün. Mevcut gelirlerinden kat be kat fazla kazanabileceğin büyük bir fırsat kapını çalıyor. Günde ister 10 dakika, ister yarım saat ayıracaksın. Yatırım yapmadan, riske girmeden ve mevcut işini bırakmadan. Satış yok. Günde 8-10 saat çalışmak yok. Yüz binlerce dolar yatırım riski yok. Özetle kaybedebileceğin hiçbir şey yok. Nerede böyle iş diyorsun, duyuyorum. Dinle bak o zaman. Türkiye'de 25 milyon aile düne kadar günlük alışverişlerini mahalledeki bakkallardan yapıyordu. Bugünse bakkalların yerine onları ezip geçen süpermarketler ve dev hipermarketler almış durumda. Marketlerin 2007'deki toplam satış cirosu tam 20 milyar dolar oldu. Bir yıllık karları ise tahmini olarak 4 milyar dolar. Yabancı marketler bu dev karlardan pay alabilmek için Türkiye'ye yatırımlar yaptı. Ya da Türk marketlerini satın aldı. İşte bu gidişata yeni dünyada artık dur diyoruz dostum.
Milyarlarca dolar yurt dışına gitmeyecek ve işte sürpriz. Bu dev kazançlar tüketicinin yani senin gelirine eklenecek. Nasıl mı? Zaten kullanmakta olduğun ürünler ve markalar hiçbir aracı olmadan üreticiden direkt olarak sana ulaştırılacak. Böylece biriken aracı karları hipermarketlere değil, bundan böyle sana dağıtılacak. En kısa zamanda tüm dünyada da yayılacak olan bu paylaşım sisteminin yaratıcısı %100 bir Türk şirketi. On avantaj. Bu gelirlere ortak olmak için yapman gereken şey ise çok basit. Düne kadar marketlerden aldığın ürünleri markalarını bile değiştirmeden aynı fiyatlarla artık evinden 10 Avantaj'ın internet sitesi www.onavantaj.com'dan yapıyorsun. Veya 10 Avantaj'ın telefonla sipariş hattını kullanıyorsun. Ve çevrendekilere de aynı şeyi yapmalarını tavsiye ediyorsun. O kadar. 4500'den fazla ürün çeşidi arasından istediğini seçebilirsin. Çok yakında bu ürün çeşitlerine elektronik, giyim, kitap, CD ve ev aksesuarları da eklenecek. Siparişlerin hijyenik şartlarda ve önceden belirlediğin saatler arasında 10 avantaj araçları ile kapına kadar teslim edilecek. Artık kasa kuyruklarında saatlerce stres içinde beklemene gerek yok ve artık marketlerden eve tonlarca poşetin hamallığını yapmana gerek yok. Özetle aylık alışverişini evden yap. Aynı şeyi tavsiye et, ürünler evine gelsin, marketleri kazandırma sen kazan, hayallerin gerçek olsun. Bu yöntem sayesinde nasıl kazanacaksın örnekleyelim. Ortalama bir aile gibi senin de aylık 500 TL market harcaman olduğunu varsayalım. Bu alışverişi 10 avantaj sanal marketinden yaptığında özel primlerden yararlanmaya başlayacaksın. Şimdi bir sınırı olmamakla birlikte diyelim ki 10 arkadaşına bu yöntemle alışverişi tavsiye ediyorsun. Onlar da aylık alışverişlerini 10 avantaj sanal marketinden yapmaya başladılar. Ve tabi prim hak kazandılar. Senin ise kişisel alışverişin değişmediği halde Ruby seviyesine yükseldin ve gelirin 50 TL oldu. Arkadaşların da kendi marketlerini kurmaya başladılar. Diyelim ki onar tanıdıklarını 10 avantajdan alışverişe yönlendirdiler. Bu durumda grubunda artık 110 kişi var ve ikinci seviye olan safir kariyerine yükseliyorsun. Hak ettiğin kariyer karşılığında 550 TL ay sonunda banka hesabına yatırılıyor. Peki sana bağlı 110 üyede 10 arkadaşına tavsiyede bulunuyorsa ne olur? İşte o zaman Diamond seviyesine geliyorsun ve o ayki gelirinde 5550 TL değerine yükseliyor. Alışveriş grupları geçtikçe farklı üst primlerde devreye giriyor ve gelirlerin asla sınır tanımıyor. Bu rakamlar için birçok insan hayat boyunca günde 8, 10-12 saat çalışıyor. Senin için ise bu sadece bir ek gelir. Bugün marketlerini kurmaya başlayanlar geleceğe değerli bir yatırım yapıyorlar. Unutma, bir gün gelip de 10 avantaj sisteminde aktif olarak çalışmasan bile kazançların ömür boyu devam edecek. Hatta bu kazancı miras yoluyla torunlarına da bırakabileceksin. Artık kimsenin başka marketlerden alışveriş yapması için bir sebep yok. Birkaç ay içerisinde yaşayacağın değişime inanamayacaksın dostum. Kazançlarını şimdiden güle güle harca.
Öncelikle yapmanız gereken tek şey bir alışveriş sitesi açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ise sadece ve sadece size bu videoyu izlemenize vesile olan, referans olan arkadaşınıza dönmek ve ondan bir üyelik formu linki istemek. Üyelik formu linkini istedikten sonra gerekli bilgilerinizi dolduruyorsunuz ve bu bilgileri doldurduktan sonra en alt kısımda kayıt modeli denilen noktaya geldiğinizde e-ticaret sitesi satın almak istiyorum butonunu tıklayarak ikinci adıma gitmeniz gerekiyor. İkinci adıma gittiğinizde ise karşınıza çıkacak sayfada paketler kısmından free paket, yani ücretsiz paketi, daha sonrasında da ödeme tipinde de ücretsiz ödemeyi tercih edip sonra ödeme yap butonuna tıkladığınızda otomatik olarak sayfanızda size üyelik onayı ile ilgili şöyle bir mesaj gelecek. İşte bu üyelik onayını mesajını aldıktan sonra artık siteniz kullanıma hazırdır ve siz de yönetim panelinize girerek müşteriler dahil edip ömür boyu bunlardan gelir elde edebilirsiniz.